Savaş abi bak, pompan hazır. Şu anda pompamız basınçta. beş nokta sekiz barda stop etti. Şu anda şöyle açıyoruz. Şamandırası da var. Su bittiği zaman devreyi kapatacak. Su akıyor şu anda, çalışıyor. Şöyle tam açamıyoruz, her tarafı su ediyor çünkü. Kapatıyoruz. Pompa basıncı yükseliyor. dört nokta iki barda çalışıyor. beş nokta sekiz barda stop edecek. altı kat on daireye göre şu anda ayarladık. Basınç yüksek gelirse sadece bu ortadaki vidadan gevşeteceksiniz. Tank evet doldu. Çeşmeyi açtığımız zaman çalıştırıyoruz şimdi. Basınç düşüyor. Devreye girdi. Kapatıyoruz. Her şey ayarlı. beş metrelik defilatör ayarladık. Deponun hemen vanasının bulunduğu dört parmak yukarısına bağlarsın bunu. Sistem su bitmeden stop etsin. Bak şimdi stop etti. Su bitti. Suyumuz var, çalışır. Olay bitmiştir. Hayırlı olsun. Bir tane sana bunun yanında jack pipe vereceğim abi. Jack pipe'ı de emiş hattına bağlarsın. Şu da jack pipe'imiz. Depo, de, cemiş, emiş hattındaki vananın önüne bağla bunu. Bununla beraber tam takım olarak sana biraz sonra göndereceğim. Hayırlı olsun, iyi günler olsun. Tamamdır.